çıkışta görüşürüz hocam? Hani böyle seni korudum. Nikola Tesla. Gusül nasıl alınır? Kudurdum. Niye kardeşlik varken? Şap boru, şap boru. Kaç dakika kaldı? 3 dakika. dakika var hocam. Hayır hocam 10 dakika var. Daha varmış. Bravo, Bravo. olsun ya. Bravo. Excuse me Mr. Officer. I have got a pencil. Yes I do lazım <laughs> <laughs> baba soruyor Kime kalacak bu vatan? Düzle çakmalık mı böyle yok? Siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Fatih'ten sonraki padişah? Kimdi o? Adına kim Ömer? Aa bir Bir karamel makyat alabilir miyim? Hoca yokken, hoca başımda dikilince. piknik için neler getirdiniz? Hocam oradan poğaça yaptı, sucuk da var, aldım. Güzel, Aykut.